Kişisel verilerin korunması ve mahremiyet. Hangi bilgiyi kimlerle paylaşmamız gerektiği konusunda bilinçli olmalıyız. Nasıl ki günlük hayatta başkaları tarafından bilinmesini istemediğimiz mahrem gizli alanlarımız varsa, sanal dünya içinde bu geçerlidir. Kişisel verilerin korunması hukuk çerçevesinde bir takım kurallarla düzenlenmişse de, kullanıcılara bu alanda büyük sorumluluklar düşmektedir. O an nerede olduğunuzu, kiminle birlikte olduğunuzu, nerede yaşadığınızı, nerede çalıştığınızı, tüm akrabalık ilişkilerinizi sizce herkesin bilmesi gerekir mi? Bu bilgileri arama motoru üzerinden yalnızca sizin isminizi aratarak hiç tanımadığınız kişilerin erişmesi sizin için risk oluşturmuyor mu? Kötü niyetli kişiler genellikle sizin bilgilerinizi kullanarak adınıza işlemler yapmayı hedeflerler. Örneğin kredi kartı bilgilerinizi çalıp isteğiniz dışında ödeme yapabilirler. Bu tür saldırılar gerçekleştikçe firmalar güvenlik önlemlerini artırmak durumunda kalmıştır. Bilişim suçu nedir? Her türlü teknolojinin kullanılmasıyla işlenen suçlardır. Bir sisteme hukuka aykırı yollardan ulaşmak, bu sistemde uzun süre kalmak ve bilgileri çalmak en önemli bilişim suçu olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun yanı sıra e-posta adresinizin çalınması, kredi kartı bilgilerinizin çalınması, sosyal medya hesabının çalınması, sizin adınıza e-posta adresi alarak işlem yapılması gibi olaylarda sık rastlanan bilişim suçlarındandır. Bilişim suçları ile karşılaşıldığında yapılması gerekenler. Sadece bilişim alanında değil, ne konuda olursa olsun bir suçtan haberdar iseniz, Cumhuriyet Başsavcılıklarına veya kolluk kuvvetlerine durumu bildirmeniz gerekir. Yine bilişim suçları konusunda yüz on iki telefon numarasını ve siber et e g m nokta gov nokta t r e-posta adresini kullanabilirsiniz. Sosyal medya güvenliği. YouTube, Facebook, Instagram, Twitter gibi birçok sosyal ağı sıklıkla kullanmaktayız. Hemen hemen herkesin en az bir tane sosyal medya hesabı bulunmaktadır. Birçok kullanıcı YouTube üzerinden videolarını paylaştığı video kanalına bile sahip. Sabah uyandığımızda ilk yaptığımız işlerden biri sosyal medya hesabımızı kontrol etmek haline geldi. Birçok kullanıcının bilgi sahibi olmadan bu ağları kullanmaya başlaması güvenlik tehditlerini beraberine getirmiş oldu. Tanımadığınız kişilerden gelen arkadaşlık isteklerini kabul etmeyin. Arkadaşınız olan kişiler sizin birçok bilginize kolay ulaşabilir hale geleceklerdir. Bunu unutmayın. Tanımadığınız kişiler sizlere kendilerini olduklarından farklı olarak tanıtabilirler ve size zarar verebilirler. Sosyal medyada paylaştığınız bilgilere dikkat etmelisiniz. Özellikle son dönemde kişilerin tatilde yer bildirimi yaptıklarını ve evlerine hırsız girdiğini duyuyoruz.
Paylaşım ayarlarınıza dikkat etmelisiniz. Paylaştığınız resim gibi bilgileri kimler görebiliyor? Herkes mi yoksa sadece arkadaşlarınız mı? Resimlerinizi, videolarınızı, evinizi kimseyle paylaşmayın. Tanımadığınız kişilerle sesli ve videolu iletişim kurmayın. İnternette tanımadığınız kişilerle sohbet etmekten kaçınmalısınız. Sanal ortamda kim olursa olsun bu kişilere adres, telefon numarası, aile bilgileri, kredi kartı bilgileri gibi özel bilgilerinizi vermemelisiniz. Bazen arkadaşınız olduğunu düşündüğünüz kişinin hesabı ele geçirilmiş olabilir ve siz arkadaşınızın yerine kötü niyetli birisiyle konuşuyor olabilirsiniz. Sizi sosyal ortamda rahatsız eden kişileri yok sayın ya da engelleyin. Bu kişiler sizi hala rahatsız etmeyi sürdürüyorsa konuyla ilgili yasal birimlere şikayette bulunabilirsiniz. Sosyal medyada mahremiyet, sizinle ilgili bilgi sahibi olmaması gereken kişilere bilgi sağlamanız durumu ile çelişmektedir.